Merhaba arkadaşlar, psikoloji bütünleme sorularıyla karşınızdayım. Psikolojiden bütünlemeye kaldıysanız bu videoyu ve e, psikoloji oynatma listesindeki vize final büt videolarının tamamını izleyiniz arkadaşlar. Evet, başlıyoruz. Kişiliği içe dönüklük ve dışa dönüklük olarak iki temel boyuta ayıran ve aralarındaki davranış farklılıklarını merkezi sinir sistemindeki uyarılma ve ketlenme potansiyeliyle açıklayan kuramcı Eysenck'tir arkadaşlar. Yaşlılıkta ağzımın hiç tadı kalmadığı yakınmasının en basit nedeni tat hücrelerinin azalmasıdır. Yaratıcı bireylerin kişilik özellikleri arasında bulunmayan içe dönüklüktür. Yaratıcı bireyler genellikle dışa dönük olurlar. Zekayı akıcı zeka ve kristalize zeka olarak iki faktörlü bir yapı olarak ele alan kuramcı Cattell'dir. Çocukluk dönemlerine odaklanmak yerine mevcut koşullar ve mevcut davranışlarda normal dışı örüntülerin sürmesine neden olan pekiştirme süreçleri üzerine odaklanan tedavi yaklaşımı bilişsel yaklaşımdır arkadaşlar. Derebostan taraftarlarının birbirlerini Çakıltaş taraftarlarından daha iyi eğitilmiş insanlar olarak görmesi nasıl açıklanabilir diyor. İç grup yanlılığı ile, yani Derebostan taraftarları kendilerini kendi içlerinde kendi gruplarını yanlı davranarak e, diğer e, gruplardan daha iyi olduğunu düşünüyor. Bir hastalığın oluşma nedenleri, köklerin bilinmesi ve düşünceleri, duyguları ve davranışları nasıl etkilediğini anlaşılmasını inceleyen disiplin etiyolojidir arkadaşlar. Zekayı zihin, duygu ve bedenin kullanımını gerektiren bir bütüncül yapı olarak ele alan kuramcı Gardner'dır. Gardner deyince aklınıza çoklu zeka da gelsin. Yaratıcı bireylerin kişilik özellikleriyle ilgili olarak hangisi yanlıştır diyor. Yaratıcı bireyler başkalarının fikirlerini çok ciddiye alırlar ifadesi yanlıştır. Dikkat etseniz arkadaşlar, yaratıcı bireyle ilgili bu sayfada sadece iki tane soru var. Yani bununla ilgili bir soru bekliyorum. Aşağıdakilerden hangisi Galton tarafından ortaya atılan ilkelerden değildir diyor. İnsanların zeka düzeyi değerlendirilemez ifadesi yanlıştır. İnsanların zeka düzeyleri vardır Galton'a göre.
Aşağıdakilerden hangisi Galton tarafından ortaya alan ilkelerden değildir? Aynı soruyu tekrar çıkmış diye buraya almışım arkadaşlar. Yani bu soruyu iki defa sormuşlar. Zihin yapısı modeline göre yaratıcı düşünmeyi sağlayan işlem türü ıraksak diverjant düşünmedir arkadaşlar. Irsak diverjant düşünme. Kişiliği ilk kez sistematik ve bilimsel yöntemlerle inceleyen kişi Allport'tur. Modern anlamda zeka anlayışının temellerini atan kuramcı Gardner'dır. Bu Gardner olacak arkadaşlar. Tutum değişimi, tutum bileşenlerinin uyumsuz olduğu durumlarda üçünün dengesini sağlayacak şekilde değişim gösterdiği orta, gösterdiğini ortaya koyan kuram bilişsel çelişki kuramıdır. Aşağıdakilerden hangisi kişilik ve davranış bozukluklarının tedavisinde kullanılan psikolojik tekniklerden değildir? Yoga bu tekniklerden değildir arkadaşlar. Sosyal kimlik teorisine göre grupların işlevleriyle ilgili olarak hangisi yanlıştır diyor. Sosyal kimlik teorisine göre gruplar iş ve olanak sağlamazlar. Freud'un teoride bireyin dürtüleri ve tutkuları dizginleyerek bir polis memuru gibi davranan yönüne ne denir? Süper ego denir. Türkiye'nin başkenti neresidir sorusunu cevaplarken hangi belleği kullanırız? Ee, semantik belleği kullanırız arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi psikolojinin tanımını içermektedir diyor. Psikoloji insan davranışlarını ve zihinsel süreçlerini inceler diyoruz arkadaşlar. Ergenlik dönemindeki fiziksel gelişim ile ilgili olarak hangisi yanlıştır? Ee, D şıkkına baktığımızda bedensel büyüme yavaşlamıştır ifadesi yanlıştır. Ergenlik döneminde de bedensel büyüme ve değişimler kendini göstermektedir. Beklenmedik bir felaket gibi kötü bir olayı yaşamış kişilerin sonrasında bunu tekrar eder şekilde yaşamış gibi hissetmeleri ve hatırlamaları sonucu oluşan ruhsal bozukluk nedir? Travma sonrası stres bozukluğudur arkadaşlar. Önceden seçilip belirlenmiş belirli bir davranış, işlev ya da durumların belirli bir plana ya da sisteme göre izlenmesi ve kayıt altına alınması sistematik gözleme örnektir arkadaşlar. Bir alışveriş merkezinde yüz milyon T L'lik alışveriş yapana on milyon T L ödül verileceğini duyurulması hangi pekiştirme tarifesine girer? Burada her yüz milyona on milyon ödül verileceği, yani oran bellidir. Her yüzde on, yani yüzde on oranda ödül verilecektir. Bu da Değişken oranlı. Neden değişken? Mesela iki yüz milyonluk alışveriş yaptığında bu yirmi milyon T L ödül olacak. üç yüz milyonluk yaptığında otuz. O yüzden değişken oranlı pekiştirme olacaktı. Burada sadece yüz milyonluk alışveriş yapana on milyon ödül vereceğini duyurması sabit oranlı pekiştirmeler arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi ruhsal ve duygusal engel türlerinden biri değildir? Bunama, otizm, dikkat ve hiperaktivite bozukluğu ruhsal ve duygusal engel türlerindendir. Fakat Down sendromu ruhsal duygusal engel türlerinden değildir. Milli piyango bileti alma davranışı hangi tarifeye göre tipik örnek teşkil eder? Milli piyango biletinde e, az önceki şurada verdiğim örnekteki gibi e, mesela çeyrek bilet aldığınızda on milyon kazanıyorsanız yarım bilet aldığınızda yirmi milyon, işte tam bilet aldığınızda yüz milyon kazanacaksınız. O yüzden e, bu değişken oranlı tarifeye giriyor. Kısa süreli bellek ile ilgili hangisi yanlıştır diyor. Tekrardan etkilenir, kısa süreyle sınırlıdır, aksatılmaya müsaittir, dış uyaranlardan çabuk etkilenir, D sınırsızdır diyor. Kısa süreli bellek adı üstünde bilgileri kısa süre belleğimizde tutmamıza sağlar. Yani sınırsız değildir. Erikson'un psikososyal gelişim kuramında ergenlik dönemini kapsayan evre hangisidir diyor. Ergenlik arkadaşlar kimlik kazanmaya karşı rol karmaşası. <coughs> Bütün gelişim alanları düşünüldüğünde kısa sürede oldukça hızlı ve önemli değişikliklerin oluştuğu alan aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bütün gelişim alanları içinde kısa sürede oldukça hızlı gelişim ve değişimler gösterilen alan fiziksel ve motor gelişim alanıdır arkadaşlar. Azınlığın etkisinin artmasında etkili olmayan tutum, azınlığın tutumunda katılık olarak ifade edilir. Yazı yazma, bisiklete binme gibi hareket becerilerini ve bunlarla ilgili işlem sıralarını, bir diğer ifadeyle hangi eylemin nasıl ve hangi durumlarda yapılacağını içeren bellek türü işlemsel bellektir arkadaşlar.
Freud'a göre oedipal çatışma hangi psikoseksüel evrede görülür diyor. Oedipal çatışma fallik dönemde görülür arkadaşlar. Psikanalizde hastanın bazı şeyleri anlatmak istememesi, tepki ya da isteksizlik göstermesi aşağıdakilerden hangisidir? Ee, direnç göstermesidir bu arkadaşlar. Cevabımız direnç olacak. Hangisi duygu durum bozuklukları arasında yer almaz? Majör depresyon, mani bozukluk, distimik bozukluk, iki uçlu bozukluk bunlar duygu durum bozuklukları arasındadır. Fakat antisosyal bozukluk duygu durum bozuklukları arasında yer almaz. M K giderek iç dünyasına kapanıp, buradaki M K bir kişinin adı ve soyadı, giderek iç dünyasına kapanıp evden çıkmaz olmuştu. Bir süre sonra hayali kişilerle konuşmaya başlamıştı şeklinde bir soru sorulmuş. Bu hastalık hangisiyle alakalıdır diyor. Hayali kişilerle konuşmaya başlaması direkt şizofreni belirtisidir arkadaşlar. Kolej öğrencilerinin diğer kolej öğrencilerine göre kendilerini daha akıllı, daha başarılı görmelerinin nedeni bir önceki soruda Derebostan taraftarlarındaki gibi grup içi yanlılıkla açıklanır. Cattell'in zeka kuramını tanımlayan ifade hangisidir diyor. Ee, iki kümede topladığı zihinsel yetenekleri tanımlamıştır Cattell. Yaratıcı bireylerle yaratıcı olmayan bireylerin risk alma ölçeğinden aldıkları puanlar arasındaki fark arasında fark var mıdır şeklinde sorulan soru hangi tür araştırmaya işaret etmektedir diyor. Yaratıcı bireylerle yaratıcı olmayan bireylerin risk alma ölçeğinden aldıkları puanlar arasında ilişki var mıdır? Yani bundan bunu e, yorumluyor, betimliyor. Betimsel araştırma olacak. Bütün parçaların toplamından fazla ve farklıdır ifadesiyle ilgili özetlenebilecek yaklaşım Gestalt ekolünün yaklaşımıdır arkadaşlar. Ölçme aracının testin uygulama ve puanlama işlemlerinin ayrılığın aynılığını yani değişmezliğini ifade eder. Ölçme aracının testin materyalinin, uygulama koşullarının, yönergelerinin ve benzeri açıkça belirlenmesi, bütün işlemlerin her, her uygulama için nesnel ve aynı olması anlamına gelir. Yukarıdaki açıklama ölçme araçlarının sahip olması gereken özelliklerden hangisini ifade eder diyor. Ee, bu arkadaşlar ne demek? Yani standart bir test olacak. Ee, uygulama ve puanlama işlemleri değişmez, sabit olacak. Yönergeler, koşullar sabit, standart olacak. Yani standartizasyon.
Düz vitesli araba kullanmayı öğrenmiş biri otomatik vitesli araba kullanmayı öğrenirken elinin vitesi gitmesi nasıl bir davranıştır? İleriye ket vurma. Arkadaşlar burada eğer sonrakini sonrakinde hata yapıyorsa, karıştırma yapıyorsa ileriye, ileriye ket vurma. Eğer öncekinde yapıyorsa geriye ket vurma. Bu hastalar yoğun üzüntü ile coşku dönemleri arasında gidip gelir ve bazen bu iki aşırı uç arasında normal zamanlar yaşarlar. Kişinin aşırı heyecanlı olduğu, risk aldığı ve iyimserlik haline manik nöbet denir arkadaşlar. Hiçbir müdahalede bulunmaksızın gözlem yapılmayan durumun aynen korunmasına özen gösterilerek yapılan gözleme doğal halde ya da doğal gözlem diyoruz. Araştırdığımız probleme bağlı olarak hazırladığımız sorular çerçevesinde sözel olarak ve yüz yüze yürütülen bilgi toplama yöntemine görüşme diyoruz arkadaşlar. Psikoloji dersi bütünleme soruları bu kadardı arkadaşlar. Bütünlemeye girmeden muhakkak bunları izleyiniz. Ee, videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Hepinize başarılar diliyorum.